Sayın değerli ve de çok kıymetli arkadaşlar, karşınızda borsanın alemi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedi Temmuz iki bin yirmi bir Çarşamba günü. Kapanış itibariyle Borsa İstanbul'u analiz edeceğiz. Her gün olduğu gibi değerli arkadaşlar, önümüzde Borsa İstanbul'un saatlik grafiği var. Bugün, e, dün biliyorsunuz son üç saatte almış olduğumuz kırmızı mumlar vardı. Kapanışımız da negatif olmuştu. Fakat biz bugün için pozitif konuşmuş, dün itibariyle dün söylediğimiz, yapmış olduğumuz yayında negatif olmadığımızdan bahsetmiştik. E, hatta yapmış olduğumuz yayının başlığını da borsa düştü mü yoksa mal mı toplanıyor şeklinde bir başlıkla çıkmıştık karşınıza. <clears throat> E, ve bugün de gördüğümüz gibi değerli arkadaşlar e, bir düşüş olmadı. Yani normalde e, eğer bir ay piyasasında olsaydık veya bir e, satış olmuş olsaydı dün başlayan bu satış bugün de böyle aşağıya doğru devam etmesi, hatta bizi bu kırmızı çizgiye kadar getirmesini bekleyebilirdik. Ama dün de bahsettiğimiz gibi değerli arkadaşlar böyle bir negatiflik beklemediğimizi, daha çok bunu tekrar saatlik ortalamasına vurmasını ve onun üzerine atmasını beklediğimizden bahsetmiştik. Peki bugün ne oldu değerli arkadaşlar? Ee, Borsa İstanbul açıldığı saatten itibaren aslında pozitif bir seyir izledi diyebiliriz. Ee, saatlik ortalamasının etrafında bir hareket gördük. Fakat yine A B D borsalarının açılışıyla beraber aşağı doğru kırmızı bir mum aldık. Ama şurada bir pin bırakarak tekrar değerli arkadaşlar yukarı çıkmış olduk. Sonraki saatte de, yani saat e, kapanış itibariyle de tam saatlik ortalamasının üzerinde bir kapanış almış olduk. Evet, kapanışımız nispeten pozitif değerli arkadaşlar. Eğer yarın, ki iki gündür bu A B D piyasaları e, kırmızı yakıyor. Eğer yarın bu satışları derinleştirmezse A B D piyasaları e, çok ciddi derinleştirmezse değerli arkadaşlar, böyle sıfır elli sıfır altmış eksilerden ziyade eksi iki üç civarında bir şey görmezsek e, ben yarının pozitif olacağını ve yukarı doğru saatlik mumlar alacağımızı düşünüyorum. Ve burada da tabii ilk hedefimiz e, önce Bollinger Bandı'nın üst kısmı olan bin üç yüz doksan dokuz, daha sonra ise şuradaki bölge olan bin dört yüz dörttü. Artık yarın itibariyle bu rakam bin dört yüz altı bin dört yüz yedilere geliyor. <clears throat> Bizim için önemli olan değerli arkadaşlar şu yeşil trendin üstüne çıkmak. Bir türlü bunu başaramıyoruz. E, ve biraz da uzaklaşmaya başladık. Eğer yarın güzel bir atak gelirse, bu trendin üstüne atabilirsek çok harika olur değerli arkadaşlar. E, hacim çok yüksek değil. Bu nedenle çok ciddi bir çıkış olmuyor. E, biraz hacmin de artması lazım. Bugün bankacılık ve teknoloji endeksi aslında e, Borsa İstanbul ayakta tuttu diyebiliriz. Ulaştırma endeksi yüzde birin üzerinde bir e, özür dilerim, ulaştırma endeksi eksi olarak gözüküyor. yüzde birin üzerinde teknoloji endeksi Borsa İstanbul'a destek vermiş oldu.
İki haftadır bahsetmiş olduğumuz bir toba formasyonu vardı değerli arkadaşlar. Bir omuzun yapıldığını, bir başın yapıldığını ve diğer omuzu beklediğimizden bahsetmiştik. Yani burası bir omuz gibi durmuyor çok fazla ama e, yani olur mu çok zorlarsanız belki olur değerli arkadaşlar ama e, bunun da pardon eğri oldu çizgimiz. E, bunun da tabi formasyonu e, hedefi olarak tekrar bizi bin dört yüz otuz üçlere götürmesini bekliyoruz doğrusunu söylemek gerekirse. Evet, yarın için arkadaşlar e, üstteki direnç rakamımız bin üç yüz doksan dokuz, üzerinde bin dört yüz altı, altta ise stop rakamımız bin üç yüz seksen bir, en altta ise bin üç yüz altmış yedi değerli arkadaşlar. Bu rakamlara özellikle dikkat ediyoruz. Yarın için pozitifiz. Umarım biraz daha hacimli, biraz daha yüksek hareketli ve pozitif olacak bir gün yaşarız değerli arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece grafiklerde ne görüyoruz onu anlattık. Ee, kanalıma abone olur, bildirimleri açar, videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Herkese bol kazançlar.